Birkaç aydır uzaklardaydım sevgilim. Mutlu görünürsem, yolunda gitmeyen şeylere rağmen gülersem, hayata meydan okursam iyi olurum sandım. Olduğum yerden bir adım bile kıpırdayamadığım gibi mücadele ettikçe yerden yere çakıldım. Hiç sana anlatılan mutlu kadın olamadım. Yüzümden düşen bin parça, beni de sensin hala. Öyle zor zamanlardı ki, kıyamet gibi günlerdi. Kaç kere hüzün, kaç kere kahır, biliyor musun? Kaç kere öldüm. Saydın mı kaç kere öldürdün? Düşün beni gömdüğün yeri, kimsesizliğimi. Yoklama beni öldüğüm yerden. Bir kara haber gibi çökme üstüme yeniden. Kim tutarsa tutsun elimden. Kalkamam artık yerimden. Sen öyle bir kırdın ki kanatlarımı. Uçmayı unuttum. Karanlık bir girdap oldu yokluğun. Ve ben defalarca düştüm içine. Boş sokaklara kustum içimdeki tüm hisleri. Çektiğim acının her milimini bildiğin halde sen benim heba oluşuma göz göre göre sustun. Konuşmana en ihtiyacım olduğu günlerde sen benim ölümüme sustun. Aramıza koyduğun sessizlikte can vermiş kelimeler var. Karbeyaz bir sevgiye hazırladığın zifiri siyah bir son var. Yolunda gitmeyen şeyler, vaktinde tutulmamış sözler, kaçan hevesler, tek yönlü biletler. Benim kulaklarımda hala koca bir şehrin ardımdan yaktığı ağıt var. Şimdi aklına estiği gibi seslenemezsin bana yeniden. Benim seninle iki kelam edemediğim bin asırlık ahım var.
İçimdeki senle yaşamamak için içimi öldürdüm ben. Öyle güzel kıldım ki aşkının cenazesini. Yokluğunu kadere, seni Allah'a havale ettim. Öyle güzel kandırdım ki kendimi. Unuttum yollarındaki dikenli taşların ayaklarımı nasıl parçaladığını. Unuttum yerime koyduğun kadınların ihanet sarısı saçlarını. Bağır çağır savaşların ortasında beni bir başıma bırakışlarını unuttum. Sana dair içimde zerre sevgi kalmadığına ben dahil herkesi inandırdım. Mutlu bulutları taşıyan bir gökyüzüydü gözlerin. Ben o gökyüzünden düşeli çok oldu. Sığınmak için yeniden gölgene acılarımı böle böle sana geri gelemem. Bu defa saklayamam seni kendime. Ne olur bir daha ayyuka çıkma. Uyanma içimdeki mezardan. Kal. Ait olduğun yerlerde kal. Sen bana bazı aşkların vedayı bile hak etmediğini çok güzel öğrettin. Yoklama beni öldüğüm yerden. Ben sana veda edemem. Son kez gülersin. Evime dönemem. Dönemem. Evime dönemem.